Zaten Avrupa'ya entegre olarak olmayacak. Yani biz şimdi yüzümüzü artık doğuya döneceğiz. Yine ışık doğudan doğacak aslında. Böyle söyleyebiliriz. Hem Batı hem de İslam dünyasının beklediği bir şey bu. Bu savaşı hem Batı bekliyor hem de İslam dünyası bekliyor ve yıllardır da bekliyor. Bu sebepten dolayı en basit enerji kaynaklarının olduğu bölgeler yine bizim topraklarımızda. Türkiye kesin olarak kendi hamiliğine yükselecek bir ülke. Türkiye'yi yıkmak gerçekten o kadar kolay değil. Çünkü yeni bir lider doğuyor, çok güçlü bir lider doğuyor, çok manevi bir gücü olan. Zaten su sembolü peygamberler sembolüdür biraz astrolojide. Görünen birisi değil, bildiğimiz birisi değil. Belki kendisini bile tanımıyor. Bu bir siyasi lider değil. Şimdi bana şöyle çok yazılıyor. İşte Sayın Selçuk Bayraktar mı? İşte Sinan Oğan mı? İşte Mehdi mi geliyor gibi böyle çok fazla söylemler var.
Sayın Fatih Erbakan mı? Bana ne çok gelen bu isimlerdi.
Evet, Fatih Erbakan mı? Evet, çok belli kişiler, ruhani bir yapıdan bahsediyoruz. Manevi olarak çok güçlü bir yapıdan bahsediyoruz. Tüm İslam aleminin sorgusuz sualsiz güveneceği ve yeni umutların başlangıcına doğru gidiyoruz. Bu kişiye biz görünür bir kişi diyemeyiz. Bu mümkün değil. Görünür de biri değil. Neden bu kadar sevilecek biliyor musunuz? Çünkü siyasi birisi değil.
Siz şimdi görünürde biri değil deyince yani insanın aklına yani böyle biri yok mu aslında?
Hı hı.
Metafizik bir takım şeyler geliyor.
Var.
Yani öyle değil, ete kemiğe bürünmüş birinden bahsediyorsunuz değil mi? Doğru mu anlıyorum?
Tabii ki, tabii ki. Yani sadece kendisini bilmeyen bir kimlik. Yani aslında bunu söyleyebiliriz. Hatta özellikle olarak bu Temmuz ayı itibariyle böyle kendini yavaş yavaş ben fark etmeye başladığını düşünüyorum. Başlayacak diye düşünüyorum. Ve Newton'un gerçeklikle ilgili yazdığı bir teolog vardır aslında. Türklere ait de bir kehanettir bu. Orada der ki Türkler dünyanın hükümdarlığına mahkum edildi. Bu çok altı dolu bir söz aslında ve çok fazla kimse duymamıştır. Çünkü onlar Hazreti Muhammed'in dinine tabi oldular. Şimdi bunu izleyicilerimizin ben böyle çok fazla düşünmesini istiyorum. Hani bu İslam'la ilgili şeriat mı gelecek, bu lider işte yok Arap mı gibi söylemlerin dışına çıkılsın.
Değil değil diyor.
Algı.
Yani kadrajı yükseltin öyle bakın meseleye diyor.
<laughs> Evet. Çünkü İslam dini yeryüzüne hakim olacak. Bu kaçınılmaz bir son ve bunu Batı çok iyi biliyor. Çok iyi bildiği için Armageddon'u öne atıyor. Bizde de Burada tekrar ediyorum, ekonomik yüzünü gösteriyor. Biz de halk olarak ya ekonomi berbat, işte şu şu kadar olmuş. Çünkü bize gösterilen bu, Türkiye önderliğinde olacağını bunu Batı da biliyor. Batı Türkiye'den bu liderin çıkacağını da biliyor. Arıyorlar ama bulamıyorlar çünkü Allah tarafından da korunuyor. Manevi bir ruhtan bahsediyoruz zaten.
Bir ailesi var değil mi? Yani bir yerde yaşıyor şu an.
Tabii.
Türkiye'de mi yaşıyor?
Tabii, tabii. Tabii ki, tabii ki, tabii ki bu topraklara ait bir manevi güçten bahsediyoruz. İslam'ın kökünden gelen bir güçten bahsediyoruz. Turan Birliği'ni kuracak tüm İslam aleminin toplanacağı, tek bir çatıda toplanacağı ve tek bir sancakla gideceği savaştan bahsediyoruz. Bakın çok çok ciddi bir şeydir bu. Bu çok hafife alınabilecek bir şey değil. O yüzden tabii ki bizi şöyle konuşurken bazen yanlış algılayanlar olabiliyor. Ama biraz okumayı lütfen denesinler. Armageddon'un çıkış yeri Amik Ovası'dır.